Evet, videoya İstanbul'un en güzel noktalarından birinde Anadolu Hisarı'nda böyle hem köprü hem de hisar manzarasıyla girelim. Karşımızda RKS'nin SRV 125'i, aynı zamanda QJ motorun da SRV 125'i var. Ve bu motora hep birlikte yakından bakacağız. Ben şöyle size şöyle bir göstereyim motosikleti. Bu manzaranın eşliğinde bir sürüşe çıkalım. Boğaz kıyısında bir sürelim. Motosiklet bize neler söyleyecek, konforlu mu, özellikleri neler? Ben de sizlere tek tek anlatayım. Ama hakikaten böyle baktığımız zaman güzelliğine, yakışıklılığına, yuvarlak farına söyleyecek hiçbir sözümüz yok. Ecevit kardeşim bu motoru satın almış, bana getirdi. Abi dedi, bir sürüp vlog çeker misin? Ben de tamam dedim. Şimdi motoru alıyoruz buradan, yola çıkıyoruz. Bize sürüş hissiyatını kendisi söylesin. Biz de size teknik özellikleriyle beraber yolda neler hissettiğimizi anlatalım. Haydi yola çıkalım. Evet arkadaşlar, RKS'nin SRV 125 ile beraberiz. Bakalım sürüş hissiyatını konuşalım. Yavaş yavaş böyle taşlı yollardan çıkıyoruz. Ama taşlı yollardaki sürüş konforu iyi. Mesela bir skuterla buradan bu hızla çıksaydım sesim acayip titrerdi ama bak bunda yok, tık yok. Gayet iyi, başarılı. Konforlu buldum daha ilk dakika bir gol bir. Evet, devam edelim sürmeye. Şehrin içinde sizlerle birlikte gezeceğiz. Şu anda Anadolu Hisarı'ndayız. Kanlıca yönüne devam ediyoruz. Oradan Çubuklu'ya geçeriz. RKS firması biliyorsunuz QJ ile bir işbirliğine gitti. Türkiye'de QJ markalı birçok motosikleti RKS satıyor. Şimdi bununla beraber aynı zamanda RKS markalı motorları da QJ'nin fabrikasında ürettiriyor. RKS bildiğiniz üzere bir Türk malı. Türkiye'nin en çok satan motosikletlerini gerçekten üretiyor. Birçok arkadaşımız RKS'ye biniyor. Ben de biniyorum, memnunum. Hani bir sorun yok gördüğünüz üzere. Keyifle kullanıyorum. Şimdi Çin malı alınır mı? Vay efendim işte RKS alınır mı? Alınır abi, niye? Param ona yetiyorsa onu alırım. Kime ne? Kimse de kusura bakmasın. Bütçenin el verdiği motor buysa buradan yürürsün. Bu motoru taksitli olarak 12 taksitle 117 bin liraya satıyorlar. 125 cc, 15 beygir gücünde, 14 litre yakıt deposu var. Yuvarlak led farları var. Motorla ilgili söyleyebileceğim birçok artı var. Yani tek artı eksisi bence hani ABS'de olsa iyiydi diye düşünüyorum. ABS'li olanı QJ'de var. QJ SRV 125 diye satılıyor. Eğer ABS'li olsun istiyorsanız tabii o fiyat olarak bir tık daha fazladır diye tahmin ediyorum. Şimdi 117 bin lira. Tabii biraz bu pazarlıksız fiyatı, liste fiyatı. Alıp kullanabiliyorsunuz. Acayip şekilli bir motor. A'dan Z'ye LED aydınlatmayla donatılmış. Onunla beraber önde çok net okunabilir. Bu parlaklık altında bile keyifle okuyabildiğimiz bir ekranı var.
Gayet de yeterli bilgiler vermiş. Bana kızacaklar ama yani abi işte bazısında vites göstergesi yok yani. Devir saati yok. Bak işte mesela Japon'da devir saati yok. Bunda var. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum? Benzer bir motosiklet için söylüyorum. Adamlar her şeyi koymuşlar sağ olsunlar. Bu motosikletler özellikle bizim hayatımızda günlük ulaşım ihtiyaçlarımızı gidermek için varlar. Ve cebimden çıkacak her kuruş benim için önemli diyen adam için hakikaten güzel motor. Alırsın, binersin, kullanırsın, yedek parçası bol. Alıp kullanan adamın bizden fazlası eksiği var mı? Yok abi, o da kullanıyor. Biz de kullanıyoruz. İlla Japon kullanmak zorunda mıyız? Hayır. Bu markalara da QJ'di, CF Moto'ydu, Voge'ydi. Bunların hepsi Çin'in çok kaliteli motorları. Bunlar alınır, binilir. Biz de başından beri bunu söylüyoruz zaten. Çinli var, Çinli var, ayırt etmeyi bilin arkadaşlar diye. Bence RKS de çok güzel bir iş yapmış. QJ'ye kendine motor ürettirerek hakikaten ürün kalitesini arttırmış. Tebrik ediyorum kendilerini. Doğru hareket. İlk oturduğum andan itibaren acayip rahat böyle kollarım falan. Yabancılamadım. Çok yumuşak bir debriyajı var. Acayip. Hani böyle sık bırak, inanılmaz keyifli. Gazda bir boşluk yok gaz kolunda. Bu çok önemli mesela. Titreşim yüksek devirlerde gelecek gibi. Böyle 8000'den sonra gelecek gibi. Biraz burada bağıttırayım motoru bakayım. Evet, şimdi başlıyor. Evet. 8006 titreşim çok az yani. Kabullenilebilir seviyede, yok denilecek kadar az. 8000'den sonra bir tık hissettiriyor ama o da öldürmez. Güzel. Herhangi bir sıcaklık almıyorum bacaklarıma. Isı falan veren bir motosiklet değil zaten. Güzel de bir motor. QJ'nin motoru. Motor konusunda kendini ispatlamış bir firmadır. QJ kimdir? Azıcık onu da hani bilmeyen olur diye bilgi vereyim. Geely grubun bir markasıdır. Geely grubun altında Benelli, Volvo, QJ gibi markalar var. Bununla beraber birçok markaya da motosiklet üretir. MV Agusta'nın Lucky Explorer'ları da bunlardan bir tanesidir. Bunun gibi birçok markaya da motosiklet üretmektedir. Piyasada satılan hatta bazı işte amortisör markalarına amortisör ve benzeri üretimleri mevcut. Şimdi özellikle motorla ilgili konuşmaya dönelim. Hani biraz genelde bilgi vereyim dedim ama bu kadar yeter. Gayet böyle hani rahat, selesi konforlu, oturuş pozisyonu konforlu bir motordan bahsediyoruz altımızda. Hani böyle viraj kabiliyeti de iyi. Böyle yatıyorsun, kalkıyorsun, amortisörleri başarılı, rahat. Şehir içi için çok güzel bir motor olmuş. Arka frenine basalım mesela. Arka freni de tutuyor. O da iyi. <laughs> Arka freninden böyle tutacağını beklemiyordum açıkçası. Gayet iyiymiş. Bir de vites geçişleri çok güzel. Şıkır şıkır çalışıyor motor. Yani özellikle gençler için söylüyorum. Hem motora başlayacaksanız hem de ya motorda kullanmayı öğrendim de ehliyetimi de aldım, ben ne alsam abi diye soruyorsanız çok güzel bir motor bu. Öneririm. SRV 125. Bunun QJ tarafında 250'si var. SRV 700 var hatta. Böyle adım adım büyüte edebilirsiniz ve fiyatları yani 700'lüğünün fiyatı bile 300 küsür bin lira. Hani gidip 700'lük motor almaya kalktığınız zaman başka yerlerde 500'den aşağı bulamıyorsunuz. Hazır böyle markalar ülkemizde satışa sunmuşlar ürünlerini. Ama bakıyorum böyle kütükler falan, malzeme kalitesi taş yani, aynası güzel. Görüş açısı iyi. Alet hoş olmuş. Böyle biraz zorlayacağımız bir düz yol bulursam şimdi şeye de bakacağım, hızına da bakacağım. O Körfez'de vardı. Dur şuradan döneyim. Körfez'e gidelim. Orada güzel bir düz yol var. Oradan motoru böyle bayır yukarıya doğru da zorlarım. Hiç olmazsa siz de performansını görürsünüz. Bakalım aynadan arkamız boşalsın. O dönüşü atalım. Biraz gidon turu zayıf gibi. Hani böyle çok katlanmıyor gibi yani. Da biraz daha böyle bir santim daha güzel katlansa daha da iyi olurdu ama hani yetersiz mi? Yok, gayet yeterli. Beni bozmaz. Böyle güzel İstanbul'da sizlerle birlikte seyahat ediyoruz. Hem motor sürelim hem gezelim. Hızlanma iyi ha. Yani sıfırdan 90'a çok güzel çıkıyor motor. Ben beğendim. Yatış kalkışı iyi, güzel. Bak tık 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 vitesi düşüyorsun. Genç arkadaşlarımızın uzun vadeli borçlanmasına karşıyım. Hatta bu vade farkı meselesiyle ilgili de bir video yapmıştım. Yani mesela örnek vereceğim. Liste fiyatı 200 bin lira olan motoru 180 bin TL gibi bir rakama peşin fiyatına bazı bayiler satıyorlar. Taksitli alayım dediğin zaman da o 180 bin TL'lik motor oluyor sana 250 bin lira. Şimdi motorun ham fiyatı neydi? 180 bin. 250 bin dediğimiz zaman neredeyse motorun yarısı kadar üzerine yarı fiyatı kadar faiz koymuş oluyorsun abi. Şimdi sen motoru daha alırken zarar ediyorsun zaten. Tamam, enflasyonist ortamdayız falan ama böyle kredi kartıyla uzun vadeli borçlanmak falan benim akıl işi değil bunlar bence. Yani çok çok mantıksız. Size hiç önermiyorum. Hatta mümkünse aileden destek alın, eşten dosttan borç alın, gidip peşin para alın. Hatta o 180 bin dedikleri motoru nasıl 170'e düşürürüz ona bakın. Yani cebinizden çıkacak her kuruş önemli. Her kuruş önemli abi. Çok net söyleyeyim. Ve bu çıkacak her kuruş için siz uzun yıllar bedel ödüyorsunuz. Ne gerek var yani? Girmeyin bu kadar uzun vadeli borçlara. Vade farkı dedikleri o çok ciddi rakamları asla ödemeyin. Kimseye önermiyorum. Ha, bu motorda 12 taksitte. Mesela peşin parası kaç para bu motorun diye soracak olursanız adam 114'e satıyor. 12 taksitli kaç para diyorsun? 117 bin lira diyor mesela. Adam vade farkını çok böyle kabul edilebilir, görmezden gelinebilir level'da koymuş. Öbürüne söylüyorsun 50 bin lira, 70 bin lira vade farkı var. Böyle şey olur mu ya? Böyle bir şey olabilir mi? Almayın abi. Almayın. Taksitle almayın. Ha, peşin fiyatını inanılmaz indirimli satıyorlar. Direkt alın. Hani motor almanın doğru zamanı mı? Evet, çok doğru bir zamanı. Şu anda motor alınır. Çok net söyleyeyim. Finalde rica ediyorum tavsiyelerimi dinleyin. Evet, şimdi motorun şartlarına bakalım.
Bir tık da bayır yukarı burası. Yani o 90'lı hızlara falan böyle harika çıkıyor yani motor. Hep tapa gaz gittim ama gördünüz artık çok dikleşti bayır. Ama gidiyor. Yani bir sıkıntı yok abi. Maksimum hızda da yaparız. Bir de onu deneriz. Bayır aşağı ne görüyor? Bir de şuradan döneyim, bir de bayır aşağı zorlayayım bakayım ne yapacak. Evet, bir de bakalım şimdi burada. Bu da bayır aşağı performansı. Emanet. Yeni, zorlamayayım dedim ama işte gidişi bu. 115 falan görüyor. Ama motorun rodajını güzel yaptım yani. <laughs> Güzel olmuş ha. İyi gidiyor. Şehir içi bütün ulaşım ihtiyacınızı çözer. 117 bine 150 kilo, 15 beygir. Performansının yanında konfor da sunan, pratiklik sunan. Zaten ufak tefek değil mi? Çok da ufak değil. Ben de az önce fotoğraflarını gördünüz. Bakın bu diz mesafesi falan da bu şekil. Yani gayet de güzel motor kavranıyor. Motor güzel abi, alınır. Ecevit biraz kullansın. Rodajını falan da bitirsin. Ondan sonra şeyini konuşalım yani. Beğendim mi beğenmedim mi, nasıl durum, sana neler hissettirdi. Bir de atıyorum 2-3 bin olsun. Başına herhangi bir şey geldi mi? Bakım aralıkları nedir? Tüm bilgileri, daha motor çok yeni, 244 kilometrede. Tüm bilgileri Ecevit'ten alacağım zaten. Onun için de biraz motoru kullanmasını rica edeceğiz. Ondan sonra konuşuruz. Yani motorla ilgili bu vlog'dan hariç bir de kullanıcı deneyimi çekeceğiz. Ama tabii de bunun 250'si var mesela. Bana sorarsanız 250 ile başlamak daha iyi olabilir. Bu 115'e kadar taşıyorsa o 125'lere kadar rahat taşır. Hatta böyle bayır aşağı yollarda 140'ları falan da görürsünüz. 250 cc olanı daha güçlü ve keyiflidir. Öneririm. O galiba sadece QJ diye var. Bizden bu kadar. Aldık, kullandık. Sizlere görüşlerimizi aktardık. Gayet konforlu, güzel şehir içi motor olmuş. Böyle fiti fiti oynarsınız yani. Motor öyle dışarıdan bakınca çok şık duruyor. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, bizim için en önemli şey yorum ve beğenileriniz. Beğenirseniz like atmayı unutmayın. Soracağınız herhangi bir şey varsa sorun, bildiğim kadar cevaplarım. Ya da Ecevit'e sorarız. O hala kullanıyor olacak. Yeni aldı. Çok hevesli. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.